Böyle yolun ortasında bırakıyoruz, gidiyoruz. Hidrolik yağ almaya geldik. Hidrolikler yağ kaçırıyor, o yüzden dolduralım biraz. Tamir ettirmem lazım ama vakit yok. Allah'ım, buraya girince de böyle gereksiz bir sürü şey alasım geliyor. Şu neymiş lan? Yağlar abi şurada bir yerde olacak ama alakasız bir yerde oluyor bu hidrolik yağı. Grillerin orada ne alakası var, değil mi? Genelde bunu 5 galonluk bidon halinde satıyorlar. Bana bir galon lazım. Hem de burada. Bu AW32. Bu iş görüyor. Jeneratörde indirim varmış lan. Şuna bak. 600 dolarmış şu. Husky'nin alet seti 270 parça. 100 dolarmış. Bunları diyor tek tek alırsan diyor 695 dolar. Bize kaç vergi veriyoruz? Siz görün. Bugün cumartesi, arabasını temizleyenler var, yola çıkanlar var. Biz de hazırlıklarımıza devam ediyoruz. Yola çıkacağız. Bataryayı açalım. Power on. Biraz boyama işleri yaptım. Pastacılığa bizim işimiz. Amatör YouTuber'lık böyle bir şey. Tripodumuz falan yok şimdi. Koyacağız buraya. Bildiğin yağ bitmiş ya. Aa, bir galon bir galon yetmez ha buna. Şuradan çok kaçırıyor böyle buradan. Çalıştırmasam bile kaçırıyor. Ama nedir arkadaş ya? Tank boşalmış. Ekleyelim. Çıl susama çıl. İbrede biraz yağ görmeye başladık. Şöyle birazcık akıttık ama. 17 dolar gitti.
Bunu kendim sürerek indirmeye çalıştım ama bu tekerin kırık olduğunu unuttuk yani. Kırılmış bu. Hemen yamuluverdi. Yonkers'dayız, Yonkers. Daracık sokaklar, alçak köprüler. Arkada bir araba kaldı. Son arabayı indireceğiz inşallah. Bu herifi takip edecekmiş. Aç bakalım, çalıştır bu canavar. Video çekeceğim de ara gazı falan veriyorum. Millet beni izliyor. Bu Yonkers, New York'un Westchester County'sine bağlı. New York City'ye çok yakın. Böyle 15-20 dakikada New York City'ye inebiliyorsun. Ben şu yüzden seviyorum. Hem country vibe'ı var hem de city vibe'ı var. Böyle hani böyle şehir gibi her yerde dükkanlar da var. Hem de şehirden uzak, yani bir Brooklyn Queens gibi değil. Şöyle dağlık olması, şu evlerin manzaraları falan güzel oluyor. Bir arkadaş yaşıyordu önceden. Oradan bakması güzel oluyor. Hani geleceğin bir Williamsburg gibi, Long Island City gibi köhneyken parlayan bir yıldız olabilir ileride. Bu dediğim yerler eskiden çok kötü yerlerdi. 2012'den 11'den önce. Red Hook, New York, Brooklyn yani. Brooklyn Red Hook bölgesi. Williamsburg işte tehlikeli bir yerdi. Buralar çok gelişti sonradan. Bence bir sonraki aday Yonkers olabilir. Şimdi Stamford'a gidiyoruz. Bir tane araba almak için. Bütün trailer boşaldı. Yağlıdere'liler Kennedy Kent derler ya. Let's go guys. Yavaş. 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 Ulan boşken ne güzel gidiyor araba ya. BMW dealer'ındayım. Şimdi içi falan ne güzelmiş ya. Dealer'ın içinde car wash var. Şimdi bizim arabayı bulalım. Arabayı arıyorum. X3 alacağız bir tane. Basıyorum düğmesini. Ötmesi lazım ama. İşte geldim, buradayım. Nasıl çalışıyor bu ya? Hepsinin ayrı bir şeyi var abi. Ha, buradaymış. Şöyle ışıklı bir yerde fotoğraflarını çekelim bunu.
Şimdi bunların hepsini not edeceğiz. Burayı bak ya, kesin Manhattan'da sarı taksi çizmiş bunu. Bir çiziği var. Temiz temiz. Temiz temiz dedim. Boydan boya çizmişler bak. Bak adam birisi bunu bir şey diyorlardı adına. Şöyle anahtarı alıyorlar. Kötü bir yere park edince buzz çekmiş. Buradan da çekmiş. Böyle. Bir de buradan. Güzel boydan boya çizmiş adamın arabası. Sol tarafta bayağı bir çizik var. BMW'nin şeyine bak ya. Şöyle imkanlardan da yararlanalım. Starbucks kahvesi ikram ediyorlar müşterilerine. Burası servis departmanı. Kahvemizi aldık. Çıkış neresiydi? Ha, burası. Have a nice day man. Bu da çok güzel bak. Tamir eden insanların resmi, altında ismi, hepsini koymuşlar. Gelip konuşabiliyor musun acaba tamir ederlerken? Genelde böyle yere dışarıdan insanı pek almazlar. Manheim araba açık arttırma auction'undayım. Newburgh, New York. En son buraya 7 sene önce gelmiştim yani. Buradan bir tane F-250 alacağım. Bugün de açık artırma günüymüş, salı günü. Her salı burada herhalde. Halka açık değil burası da. Dealer tanıdığım varsa girebiliyorsun. How you doing man? Aracımız bu. Bunların anahtarlarının hepsi üstünde. İşte eskiden harita yokken rastgele bir araba alırdık. O arabayla gezerdik kendi alacağımız arabayı bulmak için. Çalıştı. Kışın çok sıkıntı oluyor. Aküler çabuk bitiyor kışın. Çıkışa doğru gidiyoruz. Şimdi burada şu kağıdı falan isteyecekler. Ehliyeti zart zurt. Şu yerde sarı şey var. Kutucuğu çıkarıyorlar. Sonra goodbye. Araba senin sorumluluğunda. It's getting cold. Good luck. <laughs> Kulaklıkları takmışlar soğuktan. Şimdi bu saatten sonra teslimata kadar araba bizim sorumluluğumuzda. Bir yerlerinde bir hasar olursa bizim sigortaya gidiyorlar. Sigorta tabi ilk 2500'ünü karşılamıyor. İlk 2500 yine bizim cepten çıkıyor. O yüzden ufak tefek çizik olursa kendimiz yapmaya veya yaptırmaya çalışıyoruz. Öyle birkaç kere yaptırdığım oldu. Burada tabi arabanın bir yerine boyattığın zaman arabanın değeri düşmüyor. Çünkü ekspertiz diye bir şey yok burada. Hani boyanın kalınlığını ölçen bir yer ben hiç görmedim. Yani yok demek istemiyorum. Amerika'da her şey vardır da. Hiç görmedim. Hep de muhabbetini yaparız. Keşke bir ekspertiz açsak falan diye. Ama kimsenin umurunda değil abi. Güzel görünüyorsa araba, lokal boya falan önemli değil. Bak burada diğer araba taşıyan arkadaşlar arabaları yüklüyor.
Akünün şarjı bitmiş. Bu camın içinde beyaz bir leke oluşmuş. Bu neden olmuş acaba ya? Taş maş bir şey mi çarptı acaba şurada? Çok önemli bir şey. Bunda yağ kalmadığı zaman Morting and Streifen. Alev çıkabilir, axle kopabilir. Çıkmıştım buradan, geri döndüm. Bir iş daha çıktı. Chevy Tahoe çıktı. Çok güzel araba. 2024'müş bu. Bu yeni mi çıkmış ya? High Country. Neyse ya, benzin çok az, şimdi biter biter. Sonra uğraşırız. Abi 2 dakikada ısındı ya şey. Direksiyon. Ama ellerim sıcacık oldu ya. Burası çok soğudu havalar. Direksiyon ısıtması çok güzel bir şey ya. O Rochester'dan bir tane de Chevy Equinox aldım. Arabayı yolun ortasına bıraktım yine. Çünkü abi New York Bagel'ı çok güzel bir bagel. İlk geldiğimde eleştirirdim falan ama bu taraflara geldim mi, local bagel store gördüm mü affetmem. Plain bagel, toasted ve cream cheese abi. Fazla karıştırmaya gerek yok. Böyle yolun ortasında bırakıyoruz, gidiyoruz. Burada üzüm bağları var. Bu kadar kuzeyde çok soğuk geçen bir kış var burada. Nasıl buralarda üzüm yetişiyor anlamadım. Yani bazı kışlar böyle kar çok yağıyor. Ev karın altında kalıyor resmen. Kapıyı açamıyor. O tarz bir kar yağıyor buraya. Sonbahar da ayrı güzel, ilkbahar da ayrı güzel. Burası da yılbaşı ağacı çiftliği. Yağmurlu bir gecede Bu BMW'yi bıraktık abi. Chicago'nun güneyinde bir Toyota dealer'ına. Niye Toyota dealer'ına geldi bilmiyorum. Yağmuru çok kötü yağıyordu. Son anda durdu. Ve ben böyle ceketsiz meketsiz çıktım. Çünkü adamlar 5-10 dakikaya kapatıyor. Geçen o bu BMW'yi aldığım yerde kilitli kaldım. Ha böyle bir kapı vardı. Adamlar 7'de sharp kapatıyorlarmış. Kilidi de kafasından bastırıyormuş adam. Bulamadılar kimseye anahtarı olan. En son bir saat bir adam bekledik. Yoksa o dealer'ın içinde uyuyacaktım gece. Evet, bunlar da biri daha Chicago bölgesine, diğerleri Iowa'ya gidiyor. Eldiven nerede ya? Bu toplaması biraz neyse. Hepsi güzel. Bu Chevy Tahoe'yu buraya indirdim. Anahtarı da içeri attık. Adam buraya bırak dedi. Yani geç kapatmışlardı. Ben de bunu üstümde taşıyarak gidip gelmek istemedim. Bırakayım dedim. Çekini yarından sonra gel al diyor. Eve gidince küçük arabayla geliriz çeki almaya. 60 mile falan bizim evden burası. Ama bunu böyle sırtımda gezdirmekten iyidir ya. Truck stop bayağı büyük. Kaç sıra? Bu eleman yer arıyor bak. Burası bayağı bir 200 park, 250 parking vardır ya burada. Ama bize gece gündüz yok. Devam ki.
Gece Walmart'ta yattım. Iowa'nın tarlalarının arasında bir yerdeyim. Walmart'lara bazen kızıyorlar ama buralarda bir şey demezler ya. Üç tane araba kaldı. Bunları dağıtacağız şimdi. Şu koca olanı indireceğiz. Aslında şöyle bir taziklisi olacak. Bazı özel müşteriye giden arabaları yıkayıp vereceğiz. Burası küçük bir Chevy dealer'ı. Bak araba. How you doing, man?
Good. How about you?
This is a nice car.
Yeah.
What year is it?
It's a 78.
78?
Yep.
Paramızı aldık. Cash verdiler mi mutlu oluyorum ya. Kapatalım abi, işimiz bitti. Basalım gidelim evimize. Burada rest area'da indirdim arabayı.